Herkese cumartesi gününden selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Berat kandilimiz mübarek olsun. Rabbim inşallah nicelerine erdirsin. Hayırlı kandiller diliyorum tekrardan. Kahvaltımızı yaptık. Etrafı toparladık. Mutfağı temizledim. Şu an hiçbir işim gücüm yok. Pazar işi var. Cumartesi ne olur? Eksik, gedik. Ama biraz çarşıda dolaşacağım. Bir de benim çok tatlış takipçilerim var. Üniversiteli arkadaşlar. Burada okuyorlar iki senedir ama denk gelemiyoruz bir türlü. Bugün sahil tarafında olacağız Elif abla diye bana mesaj atmıştı. Ben de dedim ki indiğim zaman mutlaka size ulaşırım ben. Onlarla bir çay, kahve bir şey, zaten sahile giderim yani. Yalnız olsam da gidecektim. Ee, onlarla buluşacağım inşallah. Denk gelirsek bakalım dediğim gibi. Onlar burada okuyorlar. Seneye son seneleri. Beni de çok seviyorlar. Yurtta izliyorlar bazen. Ee, bakalım tanışalım, yakından da görüşelim. Zaten Instagram'dan sıkça konuşuyoruz ama hayırlısı olsun. Burada birçok üniversite öğrencisi bizi izliyor. Hatta bizi izledikten sonra burayı kazanıp gelenler de var. Hani Zonguldak çıkıp biz sizi izliyorduk, okulumuz buraya çıktı, işte Zonguldak sizin sayenizde sevdik falan diye yazan öğrenciler de var. Tabii mutlu oluyoruz öyle olunca. Neyse hazırlandım. Ee, saçım temizdi. Şöyle bir maşa yaptım saçıma. Bugün canım istedi. Diyorum ya, havalar güzel olunca insanın enerjisi de modu da geliyor. Böyle bir şey yaptım. Kendime birazcık özeneyim dedim. Eve gelince de bu pazar işleri falan bitince belki çocuklarla falan hepimiz bir Kozlu sahil tarafına gidebiliriz çay içmeye ailecek. Azra dershaneden şimdi geldi. Sabah gitmişti. Şu an Rıza'nın çıkası yoktu. Dedim ben o zaman çarşıdaki işlerimi halledeyim. O kızlarla evde, ben de gidiyorum bakalım. Hava çok güzel dedi Azra. Anne çok sıcak dedi. Hani yelek giysen de olur. Şöyle Azroş'un yeleğini giydim. Bugün böyle olsun. Zaten içimdeki uzun kollu da. Gidiyoruz bakalım. Evet, yürüme çarşıya indim. İlk olarak giyim pazarına geldim. Biraz dolaşacağım. Sonra çok tatlı bir takipçimle buluşacağım dediğim gibi. Bu taraftaki pijama takımları da yüz liraymış. Vallahi iyi. yüz liraya. Şöyle bakayım. Ah, güzel, fena değil kumaşı. Tabakçıya geldim. Şunlar dikkatimi çekti aslında kumanya için. Alsam şundan bir tane. Aynen. Şu. Bakliyat için güzel ya. Şundan bir tane alayım. Borcam kapları var. elli lira diye biliyorum bunları. elli lira. Şunu alacağım da dörtlü. Borcam kabım artık gerek yok. Her şey elli. Şunlar da güzel ya.
Üç tane elli. Salata kasesi. Vallahi bir iki üç tur attım. Şimdi takipçimle buluşmaya geçeceğim. Sahil tarafına doğru gideyim.
Sana anlatacağım aynı. Dedim ya bak.
Bak, Kamil abi yeni ürünler getirmiş. Sen de alıştın kameralara Kamil abi.
Hoş geldin ya. Neredesin Elif abla? Bak sosyete.
<laughs> Abi gül, güldürme beni ya.
Daha sosyeteye gelmedin.
Bak bak. Sosyeteye gelme. Uzak kalıyor ora.
Elif abla bak bu pijamalar var ya bak öyle bildiğin gibi değil.
Ha. Ha.
Bunları akşam nişanda, gınada, damat isterken, gelin alırken öyle giyeceksin pijamaları.
Ay abartma. Bak vallahi güzeller ama ya.
Pijamalar altın gününde.
Gerçekten.
Öyle normal pijama değil bunlar ha.
Altın gününde. Ha.
Elif abla.
<laughs>
Bak öyle pijama. Şöyle bir çeksene Elif abla.
Sen var ya alıştın kameralara.
Evet.
Vallahi. Kamil abi.
Bunları öyle akşam kınada giymezse almasınlar zaten.
Hmm. yüz lira değil mi hala?
Aynı yüz lirayla devam. Devam.
Yazlıkları getir artık. Yaz geldi bak.
Aa Elif abla bunlar dört mevsim.
Ha?
Dört mevsim giyiyorsun.
Hı, dört mevsim.
Yaz, ilkbahar, son. Aa bak bir de çelik pantolon geldi bak.
Bak dur.
Elif abla bunlar yeni geldi.
Ne kadar?
iki yüz lira şu anda.
iki yüz. Tight gibi bak.
Çelik. Bak bak çelik. Şu görüyor musun? Ha kimse demesin bana göre yok diye.
Güzel güzel. <laughs> Kadifeler var.
Tamam mı?
Artık kadife alınmaz.
Senin takibi aldım biliyorsun.
Kamil abi. Biliyorum biliyorum. Hadi görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ettim.
<laughs> Çorapçımız var bir de.
Pijama almıyorum.
Bugün çorapçıdayım Kamil abi.
Aa, baksana.
Hı.
Bir de
Ç- çocuk takımların da çok güzel.
şey de çok güzel bak. Şu taytta gösterdim onu da.
Şuradakileri mi diyorsun?
He.
Oradan alıyorum ben. Bir de burada bu çorapçıdan hep alıyorum zaten.
Yok yok şey Ünsal abi. Gösterdim.
Biliyorum onu. Oradan çok ürün aldım ben.
Ha biliyor musun?
Aha.
Ha, o sırf tayt yok.
Kız da aldık aldık. Pazarı tanıdılar artık var ya. Gelseler bizim pazarda yabancılık çekmezler.
Herkes de seni tanıyor yani.
Tabii aynen öyle. Hadi görüşürüz.
Devam ediyorsun Elif ablayı takip etmeye. Tamam mı?
Ay Kamil abi ya. Babet çorabı alacağım da. Elif nerede diyor. Tövbe yarabbim. Üç, üç tanesi ne kadardı abi senin sende? Bana elli lira. Duyuyorsunuz. Zonguldak pazarcılarından tam destek görüyorsunuz değil mi? Bize tam destek. Azroş'la çok giyiyoruz ya, alalım. Şu sarıdan alayım. Sapsarı mı? Kamil abi ne kadar güldürdü beni. Bunlar yıkanacak da gene de beyaz, siyah. Şunları alıyorum. Pazardan çıktım. Sahil tarafına geçmeden prens pasta alayım dedim Berrak'tan. Ee, çayla yeriz. Güzel olur. Oranınki çok güzel oluyor. Ben de çok severim. Onu sevmeyen yoktur zaten. İki tane alayım. Şöyle iki tane prens pasta aldım. Geçiyorum şimdi sahile. Hava cıvıl cıvıl. Allah tam gününde buluşuyoruz. Buluşmadık buluşmadık. Tam güzel havada denk geldi. İyi oldu. Kalabalık vallahi. Pazarda var ya bugün. Pazara vaktim kalırsa gireceğim şeye. Yiyecek pazarına geçer miyim bakalım. Aslında geçsem iyi olacak da.
Bu kadar kalabalık. Olmadı en sona kadar gideriz, sahilin sonuna. Buralar çok kalabalık. Kız güneşi gören gelmiş ben gibi ya. Vallahi billahi. Heh, çalgıcılar da var. Hadi bakalım. Yaz gibi var mı ya? Cıvıl cıvıl. Şunlara bak. Instagram'dan yazmıştım. Elif abla dedi en sona kadar git, geliyorum dedi. Şu alt taraftan gideyim, denizin kenarından doğru. Oh, iyi geldi vallahi. Bir dolanmak yetiyor gerçekten. Hemen enerjim yerine geldi. Telefonu elimde gören de bir bakıyor ki. Kız herkes fotoğraf çekiyor, video çekiyor da. İşte dikkat çekiyor vallahi. Çok güzel bir buluşmaydı. Az önce ayrıldık. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bir tanesi Yalova'dan, bir tanesi İstanbul'dan. Seneye burada okulları son. Sonra oradan kalktık. Üç tane ayrı takipçimle fotoğraf çektirdik. Bir tanesinin annesinin adı Melek'miş. Ee, buradan selamlar olsun. Yengesi de annesi de izliyormuş. Diğerinin de annesi aynı şekilde ama onun annesinin adını sormadım. Elif abla fotoğraf çekilebilir miyiz dediler. Üçüyle de öyle poz verdik. Dedim bana Instagram'dan atarsınız. Keyifliydi yani. Az önce de bir e, karı kocayla karşılaştım. Onlarla da bir beş dakika sohbet ettik. Şimdi artık ben çarşı içine geçiyorum. Vallahi güzeldi ya, keyifliydi. Hiç böyle kalkasımız gelmedi. Sohbet, muhabbet iyi oldu. Hem tanışmış olduk. Böyle bakalım. Gidiyorum. Artık eve gidiyorum. Ekmek falan aldım. Bir şeyler aldım. Saat beş buçuk oldu. Gideyim yavaştan. Eve geldim. Vallahi çarşı ganimetlerim bunlar. Çok fazla bir şey almadım. Kızlara biraz pastaneden poğaça tarzı bir şeyler aldım. Şimdi yiyecekler. Şöyle üç tane babet çorabı aldım bizim çorapçıdan. Gördünüz zaten. Onunkiler güzel oluyor yani. Biz oradan sürekli alıyoruz. üç tane şu tokalardan aldım ya. Ben bunlardan çok sık kullanıyorum. Böyle üçlü yirmi beş liraydı. Çok güzel küpeler aldım Alpin'den. Bakın. Alpin'e girdim. O kadar kalabalıktı ki. Şunu zaten beğeniyordum. Görüyordum yani internette. Bir de şu damlalar moda ya bu sene. Bende büyüğü var. Bir değişiği. Şöyle küçük boy aldım. kırk lira. seksen şuydu. Bu çelik olması lazım. Herhalde o, bu böyle, bu çelik değil herhalde. Bir de şöyle aldım bakın. Yıldızlı. Bu da çok tatlı. Bu saklama kapları da elli liraya gayet iyiydi. Vallahi kumanyada zaten eksiklerim vardı. En küçüğü şöyle. Buna tuz bile koyulur. Ya da işte tel şehriye falan. Ee, var benim de. Bu da güzelmiş. Dedim ki bir takım daha niye almadın Elif? Olmadı haftaya alırım ya da çarşamba günü. Şeyi güzelmiş yani. Plastiği güzelmiş. Kapağı da sıkı kapandı. Böyle arkadaşlarım. Yemek işine bir bakalım. Kızlar zaten poğaça bir şeyler atıştırıyor. Ondan sonra çayın yanına bir un helvası yaparız akşam yine.
Ay hava o kadar güzel ki yemekten sonra Rıza'ya dedim. Rıza ben biraz aşağıda yürüyüp geleyim. İyi dedi, sen bilirsin. Şimdi yürüyüşe gidiyorum. Küpe çıktı kız. Geçen de böyle bir küpemi düşürdüm. Neyse şimdi İstanbul Parkı'na gidiyorum. Orada bir beş altı tur atayım. Ondan sonra A V M'ye girer miyim bilmiyorum. Belki bir uğrarım. Sonra gelince helvayı yaparız. Daha helva yapacağım. <laughs> Öyle yani. Ama önce bir, bir buçuk saat yürüyüş. O kadar güzeldi bugün. O kadar güzeldi. Zaten çarşıda da doyamadım havaya. Böyle sakız aldım naneli. Havalı havalı gidiyorum. Ay geldim. O kadar güzel ki burası. Ilık ılık. İkinci turumu atıyorum hatta. Şöyle hızlanayım biraz. Birkaç tur daha atayım, A V M'ye girerim gibi. Çok oyalanmam da şöyle bir girer çıkarım. Karşı yola geçtim. Sahil tarafından dedim turlayayım. İki tur orada attım. Tam karşıda. Vallahi burası da sardı. Herkes yürüyor, dolaşıyor, geziyor. A V M'ye gidiyor birçoğu da. Şu ileriden döneceğim zaten çatı kebabın oradan. Bir tur daha atarım böyle. Evet, son turumu atıyorum. Burada bir altı tur attım. Boydan boya o kadar iyi geldi ki. Şimdi artık A V M'ye geçiyorum. Biraz orada gezip eve çıkarım. Helvayı yaparız beraber. A V M'ye çoktan geldim. Üst katları gezdim. Sıra Atlax'a geldi. Bir de en alt kata ineceğim benim mağazalara. Şöyle bir dolanalım. English Home'a geldim. Burayı geçen geldiğimde çok gezememiştim. Bir bakayım. Geçen bir takım görmüştüm burada da. Onu buradan kaldırmışlar. Nevresim takımı da bin lira. Desenli. English Home'dan hiç nevresim almadım ben. Ama güzel oluyor diyorlar. Bu da sekiz yüz otuz dokuzmuş. O geçen gördüğüm yok. Aynen. Şu lacivertli beyazlar bin üç yüz mü? Evet. bin üç yüz yine.
Şunu kaldıralım, düşmüş. Çift kişilik yatak örtüsü takımı diyor, yastıklarıyla kapitone. Mavisi tatlıymış ha, ne kadar? İyi, yedi yüz lira. Çiçekli var. Şu tatlıymış. Turuncu var şöyle, grili var.
Şunlar çok tatlı ya. Bir ara böyle kendime alacaktım. Çok fincanım var diye bıraktım. üç yüz on dört lira. Şu sarısı ne tatlıymış. Kırmızı var. Kırmızı da çok güzel. Lacivert var. Bak bu da çok şık. Ne kadar ki? Fiyatı nerede yazıyor? Arkadadır kesin. Ne güzel şeyler, ne güzel şeyler. Şu kırmızı. Ay bu da güzelmiş ha. Nescafe için bak şöyle de var. Emaye kupa yüz yetmiş dört şunları diyor. Bu ne kadar ki? Bunların fiyatlarını görünür bir yere yazsalar ya. sekiz yüz lira diyor. Güzel değilsin gibi.
Şunları da çok beğeniyorum aslında. üç yüz T L. Bakın bir küçüğü de var. Bu seri de güzel ya buranın. Geçen gör şey bakmıştım geçen de yine. beş yüz altmış lira bunlar da. Bakın bu çay takımı da güzel. Misafir için. Evet, son durak Elsiva. Ondan sonra da gideceğim artık. Bu sefer çocuk reyonundayım. Kendime bir şey bakmıyorum da Duru böyle siyah bodyleri çok seviyor. yüz seksen lira bir tane onu alsam. Güzelmiş. Bayılıyor siyah üst hastası, sivitleri falan. Siyah tayt seviyor. Şu kot ceket. Duru'nun kot ceketi var ama bu sene olur mu bilmiyorum. Ama güzelmiş o da. Şu fırfırlı da güzel bak. Şu fırfırlı da çok tatlıymış. Ne kadar bakalım hemen. altı yüz T L. Ay çok güzel. Şu siyah kotlar dar paça. Bunlar da beş yüz T L. Şu nasıl? Bu tayt gibi kalın bir şey. Şu nasılmış? Güzel paçaları, altı yedi yaş. Bu da dört yüz elli lira. Şunlar da beş altı yaş, iki yüz yirmi dokuz. beş tane var, iyi aslında ya. Onları da değiştirmem gerekiyor. Bir de şöyle yarım boxer'lar çıkmış bakın. iki yüz lira bunlar da. Güzel böyle. Şöyle tam olanlardan bizde çok da yazın elbise altına giyiyor. yüz doksan dokuz. üç tane mi? Evet, üç tanesi. Şu yarım da güzelmiş. Şundan alayım ben bir tane ya. Zaten değişecektim, aklımdaydı. Şu yelek de güzelmiş. yedi yüz lira. Ama çocuklar çabuk kirletir açık rengi.
Yani. Şu bol paçayı da çok beğendim. Siyah. Ay yakışır mı ki ona? Hep tight giyiyor ya. dört yüz elli. Bu akşam Durucuğuma alışveriş yaptım. sekiz yüz altmış lira tuttu. Şimdi artık eve gidiyorum, saat bayağı oldu. Ben eve geldim. Bayağı bir oldu arkadaşlar. Duru'ya aldıklarım burada. Şöyle iki tane body aldım ince penyelerden böyle. Ee, altına şu eşofmanı aldım. Kotlara emin olamadım. Kotlara Duru'yla indiğimde ona denettireceğim. Geçen de denedik. Bol paçalar şey olmamıştı yani. Tam istediğim gibi olmamıştı. Ee, o yüzden yine böyle her zaman okulda da bedende de falan giyiyor ya. Eşofman bu sefer koyu renk almadım Duru. Green var, lacivert var, siyahı var. Bir de bu renk alayım dedim. Siyahın var ama hep taytların da var. Hep o tarz giyiyorsun ya. Bir de şunlardan aldım. Bu Elsiva'nınkiler zaten çok güzel oluyor biliyorsunuz. Beşliydi. Böyle sekiz yüz altmış lira mıydı? Öyle bir şeydi. Bu akşam kızıma alışveriş yaptım dediğim gibi. Elifçiğiniz mutfağa geldi. Çay suyunu koydum ve helvamızı kavuralım. Duru da istedi. Un helvasını o da çok seviyor. Kayınpederime de götürürüm yani kayınvalidemlere. Kayınvalidem yiyemiyor. Tatlı dokunduğu için ona. Valla bir tabağı olduğu gibi kayınpederim yiyor. Şimdi buraya ne koydum? Şu radyoyu kapatayım da. İki buçuk su bardağı süt koydum. Bir su bardağına yakında toz şeker koydum arkadaşlar. Bir su bardağı undan yapacağım ben. Ee, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, az bir sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı un ekleyeceğim. Ölçüm bu. Bunu da kaynatmayacağım. Sadece şeker eriyene kadar. Kaynamasına gerek yok. Arada bir karıştırırım şöyle. Şeker erisin, altını kapatacağım yani. Bir su bardağı unumu da koydum. Şimdi bayağı bir yirmi dakika, on beş yirmi dakika kavuracağım ben bunu orta ateşte. Sonra kısacağım. Bir on beş dakikadır kavuruyorum iyice, zaten ezildi, rengi de geldi. Şimdi şerbetle buluşturacağız. Azra dökecek. Ben hemen hızlı hızlı karıştıracağım canlar. İyice inceldi zaten. Evet, kaşık şekli de verildi. Vallahi mis gibi oldu. Saati on bir yaptık. Kahvemi de içtim. Kızlar da yattı, oldu bayağı. Dedim videoyu artık kapatayım. Videomu editledim burada. Battaniyenin altındayım yine. Kendinize iyi bakın. Kısmetse görüşürüz. İyi haftalar diliyorum. Hepinizi de öpüyorum.